Merhaba kıymetli canlar, merhaba kıymetli gönül yüksellerim. Lokman Hekim bir gün yardımcısıyla ava çıkar. Av dönüşü de bir tane kabilenin reisi kendisini görür ve der ki lütfen bu gece bizde kalın, biz sizi ağırlayalım. İtiraz etmez, kabul eder. Kabilenin reisi kendisi için bir koyun kestirir. Akşam otururken de Lokman Hekim yardımcısına der ki git bu hayvanın en temiz iki azasını bana getir der. Ve yardımcısı döndüğünde kalp ve dilini getirmiştir. Doğru evlat demiştir. Ertesi gün yola çıktıklarında bu sefer başka bir kabilenin reisiyle karşılaşırlar ve o da ısrar eder. Bu gece bizim misafirimiz olun der. Tamam der, itiraz etmez ve o gece de onun için bir koyun kesilir. Ve yine Lokman Hekim yardımcısını gönderir, der ki bu hayvanın en kötü iki azasını bana getir der. Ve yine dil ve kalple döner yardımcısı ve Lokman Hekim der ki doğru evlat. Zira insanın der en temiz ve en kirli azası dili ve kalbidir der. Yani canlar, dilimize sahip olmak, dilimizden yıkmamak, kalbimizden de kötülük geçirmemek. Bunların bilincinde olalım. En temiz ve en kötü azalarımız. Bizler kalbimiz ve dilimiz sayesinde çok mutlu olabiliriz. Kalbimiz ve dilimiz sayesinde de çok huzursuz ve mutsuz olabiliriz. Günün sonunda tercih bizimdir.